Videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine Brawl Stars oynuyoruz. Ama verilen biletleri oynuyoruz. Etkinlikte biletlerini kullanıyorum. İşte artık neyse de. Maçın ortasında başladım şu an. Ve güzel bir şekilde Lumi'yi aldım. Ve arkadaşlar, bence bu haritada şeyi seçmek çok mantıklı. Seç, benim gibi seçerseniz kazanma şansınız olabilir belki. Mesela ben Shelly seçtim, şansım yaver gidiyor. Ben çok iyi oynuyorum Shelly'yi. Maçların hepsini takır takır kazanıyorum maşallah. Güvenli. Arkadaşlar, karakter verecek sandım ya. Çok heveslenmiştim. De neyse. Maçımıza başladık. Burada Edgar almayın. Burada Edgar alırsanız karşıya bir şeyle gelir, sizi öldürür. O yüzden benim için de neydi burada böyle bir karakter almak, böyle şeyler almak çok mantıklı geliyor. Haritaya bakarsanız tam şeylik bir harita. Aa, fark etti. Evet arkadaşlar, adamın yerlerini tahmin ettik. Öldürdük. Arkadaşlar, son iki maç. Arkadaşlar, birinci sıralamaya girdim oğlum. Şaka gibi. 3 maçı kazanarak birinci sıralamaya ulaştım. Arkadaşlar, benim başka hesabım var. Tek diye şu an onunla da oynayacağım. Bu maçtan sonra ama annemin telefondan kardeşim o hesaba umarım girmemiştir. Büyük sıkıntıdır. Öldük artık. Helal olsun. Ah, bizi ilk defa öldüren kişi oldu.
The cat is out of the box.
Aha, oradan gidiyor. Abo, keşke oraya çıksaydı ya. Tin dedim, öldürdüm arkadaşlar. Bir kere öldüm.
Hadi. Dur açılsın diyecektim, açılmadı ya. Arkadaşlar bu ne oğlum? 2 saniyede birinci sıralamaya girdim arkadaşlar. Videonun dışında ya, bir iki maç yapmıştım yani bir maç yapmıştım. Bunda da iyi oynadım. Ya da videonun dışında yapmıştım. Arkadaşlar <laughs> hafızam silindi galiba. Ha, Rico'yu. Adam. Hayır arkadaşlar, öldüm ya. Deri gerçekten burada deri de iyidir ama bence şeyi daha iyi buldu. Ben öyle düşünüyorum. Öldük. Oraya gidersen tabii ölürsün. Aa, ben öldüğüm zaman galiba yanımda deriyi de getirmiştim. <laughs> Rahmetli deri. Böyle sıkıştırıyorum. Tabii bana karşı koymak için 40 fırın ekmek yemeleri gerekiyor arkadaşlar, değil mi? Bu çok önemli. 40 fırın ekmek yemeyi önemli. Aham. Aham. Ay arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar bu maç bitti. Bu maç ölürsem her şey biter. Yes arkadaşlar. Bu maç kader maçı olacaktı az kalsın. Hiper şarjı basmamışım iyi ki. Hiper şarjı basmak zorunda kalacaktım. Ama mantıklı oynadım. Aha! Dur Dynamike. Arkadaşlar Dynamike'ı öldürdüm ya. Arkadaşlar şu Rico. Ha. Arkadaşlar şu deriyi kıstırmak istiyorum da neyse.
Winning.
Aha, aha. Yes arkadaşlar, kazandık. Orada kaç canla kurtulmuştum arkadaşlar. Ben kendim bile bilemiyorum.
Let's go.
Ve birinci sıralamaya girdik tabii ki de.
Let's go.
Dediğim gibi arkadaşlar,
Sleeping with the fishes.
adamın kupası benim kupamdan daha yüksek, daha iyi benden.
Turn it to
Ama benim kadar iyi olamaz. Daha çok karakteri var. Adamın adam şeyi seçmek aklına nasıl gelmedi adamın ya. Umarım o kardeşimiz de bu videoyu izler. De benden öğrenir.
Wanna fight the Fang?
Umarım burada başkası bilet harcamamıştır. 5 biletim var. 5'te 5. O zaman iyiyim. Hayır arkadaşlar, benim şeyimin kupası bayağı bir yüksek. Belki bu bize sıkıntı yaratabilir.